Şimdi perfect tense sadece perfect tense kuralları have has artı fiilin üçüncü haliyle olmuyor gençler. İçerisinde çok fazla zaman ifadeleri var ve çok da karıştırılıyor. O yüzden tek tek sırayla bunlara bakacağız. Önce since ve for'a bakalım gençler. Since ve for çok karıştırılır. Anlam olarak da çok karıştırılır, kullanım olarak da çok karıştırılır ama bence şimdi artık hiç karıştırmayacaksınız. Şimdi since ile başlayalım gençler. Since'i biz nerelerde kullanıyoruz? Since'i gençler geçmişte başlayıp hala süre gelmekte olan bir eylemin ya da durumun başlangıç noktasını söylerken since'i kullanıyoruz. Yani bir eylem var, geçmişte başlamış, bir devam ediyor. Yani belli bir süre devam ediyor. Ama ben o eylemin başlangıç noktasından bahsediyorsam since'i kullanıyorum ve anlam olarak da den beri çevirirken de den beri olarak çeviriyorum. Örneğin I have never seen her since twenty ten. iki bin ondan beri onu hiç görmedim. Bakın iki bin ondan beri. Şimdi biz neredeyiz? iki bin yirmi üçteyiz. on üç sene olmuş değil mi? on üç senelik bir sürecin ben başlangıcını söylüyorum gördüğünüz gibi. Burada ben since'i kullanıyorum. They have been in Italy since December. Aralıktan beri İtalya'dalar diyor. Bakın Aralıktan beri diyor. Biz şu anda Ocak'ta olduğumuzu farz edelim. Bir aydır neredeler? İtalya'dalar. Ama ben ne yapıyorum? İtalya'ya gittikleri zaman o başlangıç zamanını alıyorum. O yüzden de Aralıktan beri diyorum. For'a gelince for'da da bu sefer biz sürecin kendisini söyleyeceğiz. Ne kadar bir süreç olmuşsa onu söyleyeceğiz. Bakın since'de başlangıç noktasını söylüyoruz. For'da ise süreçten bahsedeceğiz. Örneğin she hasn't visited us for two weeks. İki haftadır bizi ziyaret etmedi. Bakın ne kadar süre olmuş? İki hafta olmuş. Sürecin kendisini söylüyor. Türkçe'ye çevirirken de dır dir olarak çeviriyoruz. İki haftadır bizi ziyaret etmedi diyoruz. I have waited in the non-smoking area for ten minutes. on dakikadır sigara içilmeyen odada bekliyorum. Bakın on dakikadır. Ne kadar süre beklediğini o süreci bana söylüyor gençler. on dakika değil de işte saat iki buçuktan beridir bekliyorum deseydi, yani o bekleme eyleminin başlangıcını söyleseydi bu sefer since'i söyleyecekti ama burada süreci söylediği için for'u söylüyoruz. Anladınız değil mi? Alıştırmalarla merak etmeyin, iyice pekişecek. Since ve for için güzel bir alıştırma var. Bunu mutlaka yapalım. Ben birkaç tanesini yapıp gerisini size bırakacağım. Birincisinde diyor ki My grandparents have lived here blah blah nineteen sixty-two.
Büyük ailem bin dokuz yüz altmış ikiden beri burada yaşadılar. Öyle değil mi? Bakın bin dokuz yüz altmış ikide yaşıyorlar. Yani olayın başlangıç zamanını söylüyor. Tarihin başlangıcını söylüyor gençler. Başlangıç olduğu için ben ne diyeceğim birincisine? Since diyeceğim. İkincisi, my dad has lived here blah blah fifty years. Bakın bu sefer elli yıl demiş. elli yıl önce işte bir tarih söylemek, bin dokuz yüz elliden beri demiyor. Ne diyor? elli yıldır olması lazım, öyle değil mi? Süreci söylüyor. Ne kadar süredir orada yaşadığını söylüyor. O yüzden bu, burada ben for'u kullanıyorum. Unutmayın, başlangıçlarda, eylemin başlangıç zamanında since, sürecin kendisini söylerken de for'u kullanıyoruz. üçe baktığımda we have stayed in Antalya blah blah a long time. Uzun süre. Şimdi bakın uzun sürecin başlangıcı söylenmemiş. Uzun bir süre olduğu söylenmiş. Yani süreçten bahsedilmiş. O yüzden for a long time, uzun zamandır Antalya'da kaldık. Kelly has been away blah blah two weeks. Bakın iki hafta, e yine bir süreçten bahsediyor değil mi? İki hafta örneğin işte beş Nisan'da demiyor. İki haftada, iki haftadır orada kaldıklarını, orada olduklarını, uzakta olduklarını söylüyor. O yüzden burada da yine for'u kullanıyorum. Şimdi tekrar burada durdurun gençler. Geri kalanını sizler yapın. Ben cevapları açacağım. Bakalım doğru yaptınız mı? beş since, altı for, yedi since, sekiz since, dokuz since, on da for oluyor. Umarım yine hepiniz doğru yapmışsınızdır. Evet gençler, konu anlatımımızı yaptık. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve her şeyden faydalanmışsınızdır. Umarım her şeyi çok açık bir şekilde anlamışsınızdır ve anlatımını da beğenmişsinizdir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir anlatımdı? Anladınız mı bir şeyler? Bir şeyler kattım, kattım mı size? Lütfen söyleyin bunu. Kattıysam ne mutlu bana. Eğer videoya like atıp bana destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz gençler. Ayrıca henüz kanala abone değilseniz bence hemen şimdi kanala abone olun. Hem ailemizin bir parçası olun hem de yine bana destek olmuş olacaksınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın gençler. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bye.